Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günlere hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu modelimizde dağ oyasını yapmakta zorlanan arkadaşlar var. Ee, örümcekli bir dağımız var. Onu yapmakta zorlanan arkadaşlar var. Bu modelimizde dağ oyasını yapamayan kalmayacak arkadaşlar. Modelimiz oldukça kolay. Şöyle gösterelim. Zincirli dağ yapacağız. Ben kenarına fıstık koydum. İsterseniz kenarlarına pıtırcık da yapabiliriz. Onu da göstereceğim fıstık yapamayanlar için. Şimdi öncelikle vereceğim arayla başlıyorum. bir, iki, üç, dört tane tığ battısı yapmışım ben aramda. Evet. Şimdi ilk başlarken ipimi tığ battısına sabitledim. Dağımıza başlıyoruz arkadaşlar. İpimi tığ, tığ battısına sabitliyorum ilk başlar iken. on iki adet zincir çekiyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Aynı tığ battı içerisine girip kapatıyorum. Tekrar aynı noktaya on iki kez bir kez daha zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Aynı tığ battıda kapatıyorum. Bakın bu şekilde iki tane on iki zincirimiz oldu ilk başlarken. Yandaki tığ battıya sık iğne ile bir giriş yapıyorum. üç zincir çektim, yandakinde kapattım. Bu birinci. üç zincir çektim, yandakinde kapattım. Bu ikinci. iki tane tığ battısı yaptım. Hemen yandakine bir sık iğnesiyle giriş yaptım. altı zincir çektim. Dönüş yapıyorum. Burada iki tane on iki adet zincirimiz var. Öndeki ilk on iki adet zincirimizi alıp kapattım. Tekrar on iki adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Tepeye on iki adet zincirimi kapatıyorum. Tepeye on iki adet zincirimi kapattım. Yine aynı noktaya bir kez daha on iki adet zincir kapatıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aynı tepeye girip kapattım. altı zincirle çıkmıştık. Yine altı zincirle iniyoruz. altı zincir çektim. Aynı tığ battı içerisine girip kapattım. Şu anki işlemimiz budur. Şimdi buraya bir kez daha on iki adet zincir kapatıyorum.
Girdim. Kapattım. Yandaki tığ battıya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. üç zincir çektim, yandakine kapattım. Bu bir. üç zincir çektim, yandakine kapattım. Bu da iki. Hemen yandaki tığ battıya yine bir sık iğnesiyle giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, dönüş yaptım. Buradaki pimpirime girip altı adet zincirimi kapattım. Tekrar altı adet zincir çekiyorum. Buradaki öndeki pimpirimi alıyorum. Bakın bu tarafı bırakıyorum. Önündeki on iki zincirli yere giriş yapıyorum. on bir, on iki zincir çekip dönüş yaptım. Tepe noktasına batıp kapattım. Tekrar bir kez daha on iki adet zincir çekip kapatıyorum. Girip kapattım. Tepede iki tane on iki zincirimiz var. Şimdi buraya yine altı zincirle iniyoruz arkadaşlar. Bir alt sıradaki bakın bu tepeye girip kapatıyorum. Şimdi buraya da on iki adet zincir kapatıyorum. on iki zincirimi kapattım. Yine altı zincir çekiyorum. Bakın buraya dibine tığ battıya iniyorum. Kapattım. Şu an bu şekildeyiz. Buraya da on iki adet zincir kapatıyorum. Kapattım. Böylelikle dağımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Dağımız bu şekilde. Şimdi bir kez daha göstermek istiyorum. Hemen yandaki tığ battıya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. üç zincir çektim. Yandakine kapattım. Bu birinci aram. üç zincir çektim. Yandakine kapattım. İkinci aram. üç zincir çektim. Yandakine kapattım. Üçüncü. üç zincir çektim. Yandakine kapattım. dört. dört tane tığ battı arası yapıyorum ben. Yandaki tığ battıya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. on iki adet zincir çekiyorum.
on iki adet zincirimi girip kapattım. Bu bir. Tekrar on iki adet zincir girip kapattım. Bu da iki. Yandaki tığ battıya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. üç zincir çektim. Yandakine kapattım. bir. üç zincir çektim. Yandakine kapattım. iki. Hemen yandakine bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. iki tığ battısı yaptıktan sonra altı adet zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Öndeki on iki zincirli noktama girdim. altı adet zincirimi bağladım. on iki adet zincir çekiyorum. on bir, on iki dönüş yapıyorum. Tepe noktasına batıp kapatıyorum. Bu noktaya bir kez daha on iki adet zincir kapatıyorum. Aynı noktaya girip kapatıyorum. altı adet zincir iniş yapıyorum. altı adet zincirle dibindeki tığ battı da hemen sabitliyorum. Buraya bir kez daha on iki adet zincir kapatıyorum. Aynı tığ battıda girip kapatıyorum. Yandaki tığ battıya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. üç zincir çektim, yandakine girip kapatıyorum. Bu bir. üç zincir çekiyorum, yandakine kapatıyorum. Bu da iki. Yandaki tığ battıma bir sık iğnesiyle giriş yaptım. altı adet zincir. Dönüş yapıyorum. Bakın ilk buradaki önündeki on iki zincire bağlıyorum. Tekrar altı adet zincir buradaki on iki zincire bağlıyorum. on iki adet zincirle dönüş yapıyorum. Düz yüzüne döndüm. Tepe noktasında on iki adet zincirimi kapattım. Bir kez daha on iki adet zincir kapatıyorum. Tepeye girip kapattım. altı adet zincir. Bakın bir alt sıraya tepeye batıp kapatıyorum. Buraya da on iki adet zincir kapatıyorum. on iki adet zincirimi kapattım. altı adet zincir çekiyorum. Tığ battıya, dibindeki tığ battıya girip kapattım. Buraya da on bir, on iki zincir çekip kapatıyorum. Yandaki tığ battıya bir sık iğnesiyle giriş yapıp üç zincir çektim, yandakine kapattım. Yani dört tane tığ battı arası verip devam edip gidiyoruz arkadaşlar. Dağlarımız bu şekilde tamamlanacak. Alt kısmımız. Şimdi fıstığını yapalım. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Şöyle tutuyoruz bakın. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Buradan giriyorum. İpimi sabitleyip on iki adet zincir çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki. Şimdi ilmeğimi çok hafif uzattım. Bu zincirden fıstık toplayacağız. Altından giriyorum. Batmak yok. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek bir. İpin ucunu al, dibinde zincir çek iki. İpin ucunu al, dibinde zincir çek üç. dört, beş. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, hafif uzat. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş adet ilmek topladım. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. Bakın. Şimdi tekrar yeşil yuvaya girdim. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım ama sıkılamadan önce şöyle bir elimle fıstığımı düzeltiyorum. Sonra sıkılıyorum. İki adet zincir çekip ipimizi kıralım. Buraya yaptığım gibi aynı işlemle buraya da buraya da fıstık yapacağım. Eğer fıstık yapamazsanız nasıl yapabiliriz? Onda farklı bir yöntem göstereceğim. Evet arkadaşlar, fıstık yapmak isteyen arkadaşlar bu şekilde fıstık yapabilir. Fıstık yapamayan arkadaşlar için de nasıl bir işlem yapabiliriz? Fıstık yapamayan arkadaşlarımız için de renkli ipimi aldım, tığıma sabitledim. Buradan girip sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, girdim, kapattım. üç kez beş zincir çektim, kapattım. Burada ipi kırıp tekrar buraya da aynı işlemi yapabilirsiniz veya altı zincir çekip bir alt sıraya geçiş yapabilirsiniz bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir girip kapatıyorum. bir, beş zincir girdim kapattım iki, beş zincir girdim kapattım üç, altı zincir çekiyorum. Bir alt sıradaki tepeye ulaşıyorum. Oraya da işlemin aynı tekrar ediyorum arkadaşlar. Bakın. beş zincir gir kapat bir, beş zincir girip kapatalım iki, beş zincir girip kapatalım üç. Hani isterseniz fıstık yapamayan arkadaşlarımız da aradaki zincirleri çekmeyip tek tek de yapabilirsiniz bu pıtırcıkları. Zincirleri de çekerek yapabilirsiniz. İnşallah anlatıcı, anlatımı kolay, anlaşılır bir video olmuştur arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.